Avucumdaki sürprizler neler? Bu avucumda gördüğünüz Kinder sürpriz yumurtaların içinden hangi sürpriz çizgi film karakterleri çıkacak merak ediyor musunuz? Hadi o zaman açmaya başlayalım. Fark ettiğiniz gibi bunları kendim yaptım. Kinder Sürpriz Maxi yazıyor ama gördüğünüz gibi küçük bir sürpriz yumurta. Aslında tam olarak sürpriz yumurta değil. Bakın sürpriz yumurtanın sarısı. Çikolatası yok. Bunları ben yaptım ve içine çok değişik bir sürpriz koydum. Acaba nedir? Bakın ayrıca yılbaşı konseptli. Karlar yağmış ağaçların üzerine kardan kaplı bir ev. Işıl ışıl her yer. Merak ediyor musunuz? Açıyorum, açıyorum, açtım. Hala ne olduğunu anlayamadınız değil mi? Evet. O zaman açıyorum artık. Bakalım neymiş? Sapsarı saçları var, siyah kulakları, siyah göz bandı ve simsiyah kostümü. Kimdir bu? Cevapları bekliyorum. Tahminleri alayım. Diğer parçası da çıktı. Şöyle takmaya çalışıyorum. Ya da bakalım başka parça var mı? Evet varmış. Yanına da bakmak istiyorum. İnanamıyorum. Miraculous. Mucize Uğur Böceği çizgi film karakterleri. Peki bunun içinde hangisi var? Queen Bee mi çıkacak? Adrian mi çıkacak? Cat Noir çıktı zaten. Kara Kedi çıktı. Bakın Tiki ve Plagg de varmış ve Alya. Ayrıca Marinette. Bakın sivil hali de var. Muhtemelen böyle takılıyor. Gövdesini de takalım. Oo, işte oldu. Dönebiliyor. Bakın kara kedi ne kadar da hızlı. Kendi etrafında koşuyor. Ve dönüyor. Şimdi diğerini de açalım.
Peki ben neden böyle yaptım bu sürprizleri, onu biliyor musunuz? Hemen size anlatayım hikayesini. Bakın bu Türkiye'de yok bu oyuncaklar. Mucize Uğur Böceği ve Kara Kedi oyuncakları, sürpriz yumurtadan çıkan oyuncaklar yok. Bunlar yurt dışından geldi ama bu şekilde paketli geldi. Yani sürpriz yumurtanın içinde gelmediği için ben de böyle bir şey yapmak istedim sizler için. Wow, inanamıyorum. Mucize Uğur Böceği çıktı. Yaşasın. Çok güzel. Koleksiyoncu listesi. Bu da dönebiliyor. Birleştirelim birlikte. Şu biraz yakından bakalım. Çok güzel görünüyor. Masmavi saçları var. Önce gövdesini takalım. Ve standına takalım şimdi de. İkisini de çok sevdim. Avucumdaki sürprizler, Mucize Uğur Böceği ve Kara Kedi çizgi film karakterleri. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olup zil tuşuna basmayı, videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın.